Selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir zaman sonra Wild Rift'te dereceli maçtayız. Bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Bunun Wild Rift'le de alakası var. Onunla da bununla da şununla da alakası var ama onu bir sohbet tarzı video yaptığımda konuşuruz. O dertler ayrı dertler. Onları hep birlikte konuşuruz, sizlere söylerim. Bugün maçımıza bakacağız. Çok uzun zamandır video atmıyorum. Karşımda da Mundo var. Yone aldım, Mundo var. Ana yedik o mikroplu satırı da. Başlayalım. Abi normalde üç dört gün önce video atacaktım. Fakat arkadaşlar alt sezon sıfırlanmış. Sezon sıfırlanmış, beni Zümrüt'ten başlattı. Sonra bir ne oldu bakalım bilin. altı maç arda arda yenildim arkadaşlar. Bu altı maçın dördünde ben zaten M V P oldum. Yani o kadar gıcık bir şey ki bu. Anlatamam size. Böyle kudurdum ya, kudurdum. Mesela az önceki maçta yenildim. Eğer bunda yenilirsem yine bir dört beş gün girmem. <laughs> Yemin ediyorum size. Tilt oldum arkadaş. Bak Mobile Legends'da tek başına kasınca taşıyabiliyorsun. Wild Rift öyle değil. Wild Rift'te sen istediğin kadar kas, takımın iş yapmıyorsa ı-ı, yok olmuyor yani. O yüzden herkesin ya en azından iki kişinin iyi oynaması gerekiyor takımda. O da problem. İnşallah kazanırız. Ne diyeyim ya. Vallahi. Çünkü özlemişim Wild Rift'i. Ama devamını istiyorsanız arkadaşlar like'ı, yorumu gerçekten unutmamanız lazım. Çünkü kanalın aktifliği öldü. on beş yirmi gündür video atmadığım için orası çok problemli. O yüzden devamını istiyorsanız eğer like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ya üç dört gün önce de mesela şunun için girdim. Benim bu kanaldan zaten bir gelirim yok arkadaşlar. Dedim ki oradaki kitle de ne zaman şey dedim, on gündür video atmıyorum dedim. Oradaki kitle ayıp oluyor. Girip video çekeyim dedim sezonda sıfırlanmışken. Gittik altı maç arda arda yenildik sezon sıfırlanınca. Vallahi kudurdum. Yani bu vi-, gerçekten bu Wild Rift videolarını ben sevdiğim için, Wild Rift'i sevdiğim şey, LoL'ü sevdiğim için ve burada da siz yani belli bir kitle olduğu için ve bana destek verdiği için çekme zorunluluğu görüyorum kendimde. Öyle yani. Velin hoş geldin. Master gel buraya, keselim bunu kanka. Şey yok, ultisi. Hmm, Master gelse Evelynn'i kesmiştik ya. Öldüm ben. Iı, can geldi. Tamam. Allah'tan oradaki asistlerden can geldi de ölmedik ya. Kanka sen de ölme, çık. Yapma işte bak, beyitliyor seni, yapma. İyi güzel. Ben Fizz olsam vallahi girip keserdim ona. Çocuk yine iyi kesmedi. Güzel. Orada iki asistimizi aldık. Takım çok geç şey yaptı ya. Zed iyi gördü bak. Zed'e lafım yok. Master Yi çok üzdü beni orada.
Tamam. Şeyin de bu arada sıçrasını aldık. Mundo'nun. Abi Evelynn'in geleceğini tahmin edemezdim arkadaşlar. Ultim falan var dedim. Ben hatta Mundo'yu kesmeyi oynadım. Orada fark etmişsinizdir. Ulti kaçtı ama. Üçüncü yeteneği atıp ultiyi öyle attım keserim diye. Bilseydim direkt ultiyi atardım, kaçardım. Evelynn'in geldiğini hiç görmedim. Bir de paslanmışım. Mobile Legends oyna, bir yandan bilgisayardaki LoL oyna. Buradaki hassasiyet, yetenekler falan bana çok farklı geldi. O yüzden alışmaya çalışıyorum işte. E, altı maç daha yenilince zaten abi. Orası da ayrı bir iğrençlik. Büyük minyon da kaçırdım baksana. Oğlum Mundo'yu keserim dedim. Gitti, Evelynn de geldi. Öldün. Tamam, Evelynn aşağıda, rahatız. Burayı bir tur daha iteceğiz. Mundo'yu iyi kesiyoruz ya. Cellad'ı aldık ya, o güzel can yenileyemedi ultisiyle birlikte. Abi büyük minyonu yine kaçırdım, ne oluyor? Oğlum ben minyon hastasıyım, böyle şeyleri kaçırmazdım ya. Tamam, Evelynn hala aşağıda. Şu an kendimden utanıyorum ya. İki tane büyük minyon kaçırdık abi. Bir base yiyelim bakalım. Şu base'e iki kere basınca atıyor bende. Niyeyse anlamadım. Solarımızı çıkalım. Soları bitti. Soları bizi bayağı güçlendiriyor aslında. Bir de ayakkabı param olsa iyi olurdu. Yone'yi seviyoruz. iki sıfır iki. Diyecektim ki güzel. iki sıfır iki Zed'imiz var diyecektim. Yemin ediyorum. Söylediğim an nazar değdi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kes o Soraka'yı. Anlaki. Gel gel, şu Mundo'yu bir tur daha benim kesmem lazım birebir de. Oğlum sen Mundo'sun, niye o kadar korkak oynuyorsun lan? Güzel. Onun pasifi varken stun yemiyor bildiğiniz gibi. Havaya falan da zıplamıyor. Lan dur. Tamam. Abi ama bak Mundo bu kadar korkak oynanmaz. Benim bu arada bir kontrol totemi almam lazım. Şu alamete bir bakalım. Tamam, ona ejderi verdik. Biz alameti alacağız. Gir.
Bunu da dövelim bir yandan. Tamam. O güzel, çalmayayım aman. Yampiri'yi de bir yandan aldırdık. İyi oldu abi. Mundo bundan sonra korkak oynayacak. Bu belli oldu. Yani Mundo'yla da korkak oynuyorsan neyle sen cesur oynayacaksın kanka? O da bir soru işareti. Vallahi düz vuruş atamıyorum ha. Büyük minyon kaçıyordu. Biraz paslıyız. Yemişleri de alacağım. Bizimkiler geliyor. Buraya oynayacağız çünkü. Evelynn'in can da az gördüm. Ben ultiyle girerim bunlara. Öldü. Öldü öldü öldü. <laughs> Çok güzel kestik lan. Tamam, nice. Abi Fizz ulti atarsa ölürüm bak. Bana şuradan bir yük bırak. Bana şuradan bir yük bırak ki onlara uçabileyim la. Güzel. Mundo'yu da kestik. Sıçram yok. Ona giremem. Oo, bunun nicki de şeymiş lan. Fizzliymiş nicki. Fizz diyorum sana. Vay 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 vay. Ayakkabıyı... Heh, tamam. Satacaktım birini vallahi ayakkabıyı alamasaydım. Abi yeni main Yone. Yone çok eğlenceli bir şampiyon çünkü. Vallahi sevdim ya. Yani seviyorum daha doğrusu. Bilgisayarda da seviyordum. Zetçik oğlum. Buradan gelecek biri herhalde. İyi kimse gelmedi. Aç midin kulesini abi. Midin kulesi varken hiçbir şey önemli değil. Hop. Ama özledim. Arkadaşlar ama cidden ya like'ı yorum unutmazsanız iyi olur. Dediğim gibi devamını çekmek istiyorum. Güzel bir izlenme like da bana motive verir. Motive olurum. Bay bay. Şimdi ruhu atıp buraya gireceğim de arkadan da Mundo geliyor. Ben oraya oynarım ya. Güzel dövdük. Kestim lan karma. Kes lan onu. Kes be onu. Helal sana aslanım. Benim mahvolmuş da bitti. Hop, can da geldi bana oradan. Bunu ultiyle kesmek istiyorum ya. Ultiyi üçüncü yeteneği atmadan atacağım. Öyle bir düşüncem var. Ezreal gelsene oğlum bak. Ya da direkt ultiyle, ultiyle gireyim direkt ya. Riske atmayayım.
Öldü öldü. Üçüncü yeteneği dönerken de hasar veriyoruz ya arkadaşlar. Oradan öldürüyorum işte. Bakın burada yazıyordur. Gerçek hasar bir de. Mahvolmuş da bitti. Şimdi rakip mahvoldu. Aç gözlü çizmemizi de alalım. Aç gözlüyü değil mi lan onun can çalmanın adı? Bu bilgisayarda yok arkadaşlar. Bu burada var. Aç gözlü çizme. Şu maviyi bir alalım oradan. Z öldü. dört bir. Ben iyi gidiyorum da yine de riske atmadan kesin oynamamız lazım. Güzel deneme diyeyim de değil. Fize kill verdi çünkü. Oha oha. Sıçrasını aldım. Çok güzel. Ultisini de attı. Benim hasar şu an muazzam. Ben yok ederim. Bak gelme, ultim var vallahi seni keserim, ben sana söylüyorum.
Alt kule saldırı altında.
Evet yokmuş. Sıçram var, sıçrama da güveniyorum. Şu alameti bir alsak nasıl olur ya? Evelynn gelse direkt Evelynn'e dönüp kesebilirim diye bir tahminim var. E güzel. Alametimizi de aldık. Bu arada sıçra atmayacaktım arkadaşlar. Sıçrayı kesinlikle yanlışlıkla attım. Elim çarpıyor. Benim bu düzeni biraz değiştirmem gerekiyor. Allah'tan sıçrayla uzaklaşmadım. M V P bu kaybedip M V P olduğum maçlarda da oluyor. Adama yakınım. Yanlışlıkla sıçra atıyorum, adamdan uzaklaşıyorum. Yani başıma çok geliyor. Niyeyse bir alışamadım şu tuş şeyine ya. Lan tam dönüp kesiyordum. Neyse. Alın ejderi, ben bunları oynatmayacağım. Güzel. Evelynn ultiyi attı. Benim ruha doğru gitti. Çalıdaydı benim ruh. Döndük de şeye öldü. O ne, kefaret mi o? Kefaret de yeni mi gelmiş o ya? Oğlum bana birini bırak ki ben şurada pasif alıp gideyim onlara ya. Öl. Tabii ki gireceğim arkadaşlar, satmayacağım. Şu Fizz beni keser ya. beş beş Lich Boğan'la Rabadon'u bitirmiş. Kesin keser.
Burayı da aldık. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Bu maç hala başa baş. Bu maç hala başa baş. Red'i alsa da paylaşsak onunla. Fizz ulti atar dedim, atmadı. Abi ebedi bitti, gidelim. Üstümde üç bin dört yüz gold var. Hiç boş yere savaşmanın anlamı yok. Bak üç bin dört yüz gold ebediyi bitirdim. Az önce savaşsam mesela yapamayacağım şeyleri şimdi yapabilirim. O yüzden sıkıntı değil. Ölümün dansını çıkacağım. Bu el koruyucu. Aa. Hadi Jinx alsın mavi roket atar durmadan. Soraka'yı bak çıkart direkt. Geliyorum ya. Direkt saldıracağım. Anla ki. Ben bir şuradan pasif alıp geliyorum. Helal takım. Hiç vurmamışım da ona asistim yok. Allah'ım ne güzel oynadım. Gelip zorla başkasını öldü de. Fizkili biraz benim hakkımdı. Arkadaşlar şey Baron. Şimdi Ezreal'ın orada totemi var şurada. Buraya mı zıpladı la o? Ben burada öleceğim. Vallahi ben burada öleceğim herhalde. Ezreal güzel. Skor kalmıyor, biraz üzüldüm. Şimdi saldırabiliriz abi bak. Gel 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 gel. Beni takip et, beni takip et. Soraka'yı Soraka'yı fokuslayamadığım için tabii ki Mundo ölmeyecek. Ultiyi Soraka'yı yediremedik arkadaşlar. Base'lesem mi ya? Yo.
Oh, ben buradan nasıl çıkacağım? Bak bak arkada beni be- Şerefsizsin ya. Vallahi şerefsizsin ya. Beni kesmek için oyunu satıyor. Ne bekliyorsun ki orada beş kişinin arasında sen? Komik. Mundo'yu da kesiyordum neredeyse. Kötü oynadım ama. Kötü oynadım. Daha iyi oynayabilirdik burayı. Biz Baron'u almadık mı? Biz Baron'u almamışız. Ben de diyorum minyonlar niye güçlenmiyor? Nasıl almadık oğlum? Baron çeyrek candı. Soraka var, ölmez ki. Yapma Master, yapma. Çıkın. Oradan bir çıkın. Hı. Oradan bir çıkın abi. Bence bizimkilerin oradan çıkması gerekiyor. Benim de bir roket kemer değil de döndüğümde Zhonya alacağım ya. Ejder'e yirmi saniye. Ejder'i alacağım. Burada takılalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel Master, gel şunu al. Gelmiyor. Kanka vallahi iki saat gelmedin, aldım mecbur. Kontrol totemi almayı unuttum yine. Oha! Çabuk şu minyona vurmam lazım. Ben neyin hasarını yedim la? Ejderi de verdik. Ben bayağı dövdüm onları ama.
Takımından biri katledildi.
Hmm, oyun şeye sarmaya başladı. Zhonya Zhonya. Onu kestiniz siz. Ölme la. Ölme la. Attığınız toteme, attığınız toteme. Ejderi de kötü verdik ve Master'ın değişik değişik takılmasından dolayı verdik ejderi. Sen de ölme Zed, çık oğlum. Kontrol totemini yine unuttum. Kafayı yiyeceğim. Kanka bak şimdi burayı deneyecekler işte. Sen ona vurmasan burayı denemeyecekler de. Nice. Ev elini çıkarttık. Şu an görünmez bir tehlike yok. O konuda rahatız. Bu arada cellatı satıp koruyucu alacağım ya arkadaşlar. Baksanıza. Maç gidici gibi şey oluyor. Bir oraya bir buraya. Kanka bir pasif alayım, vurma. Pasif alsam sıçrayla Ezreal'a gireceğim de.
Baron baron. Yani baronu niye yapmıyoruz ki? Salacağım kardeşim, salacağım. A D C'nin redini ben niye çalayım? Canını yediğim.
Barona saldır.
Şu bir canını fullesin. Arkada duruyorum ki arkadaşlar buraya onlar gelince darlayabileyim diye.
Takımın Baron Nashor'u katledildi.
Öldü herhalde. Aa, Soraka can verdi. Master oğlum üstünde şey, baron var. Lütfen zorlama. Tamam, Ezreal'ı kestik işte. Ben base'lemeyeceğim abi. İtem istemiyorum.
Katledildi.
Bitirmeye oynayacağım.
Takımından biri katledildi.
Şunu bir çıkartalım da kimseye can veremesin o.
Bir rakibi katletti.
Abi nereye gidiyor o ulti ya? Vallahi Mundo'nun üstüne attım ben o ultiyi. Güzel kazandık. Abi o ulti tamamen Mundo'nun üstündeydi. Ben anlamıyorum yani. Üf, güzel. Uzun zaman sonra galibiyet aldık. Mutluyum. Oy ay. Yone, Yone, Yone. Bol bol Yone oynarız bu sezon. Geçen sezon Yasuo'ydu. Bu sezon abisi Yone. Yasuo ile Yone abi kardeşler. Şuna bak, plat bir diyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. M V P yüzde yirmi yedi hasar, güzel. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Devamının gelmesini istiyorsanız like, yorum lütfen unutmayın. Kanalın aktifliği öldü dediğim gibi. Sizleri seviyorum, hepinizi öpüyorum. Bay bay.